Bu görsel, geleneksel perspektifi ve realist anlatımı tamamen yıkan kübizm akımını tüm özellikleriyle sembolize etmektedir. Görselin geometrik, parçalanmış yapısı, akımın temel felsefesini yansıtır. Çoklu bakış açısı. Ağacın gövdesindeki parçalanmış yüz, kübizmin en temel ilkesini, yani bir nesnenin farklı açılardan önden, yandan, üstten eş zamanlı olarak gösterilmesini simgeler. Sanatçı, tek bir anı veya tek bir açıyı resmetmek yerine, zihnindeki tüm algıları tek bir düzlemde birleştirir. Geometrik biçimler. Ağacın ve çevresindeki manzaranın tamamı, küp, silindir, koni gibi geometrik şekillerin bir araya gelmesiyle oluşur. Akım, doğadaki tüm nesnelerin bu temel geometrik biçimlere indirgenebileceğini savunur. Farklı malzemeler. Ağacın dallarında yer alan gazete kupürleri, ahşap dokular ve harfler, kübizmin resim sanatına kattığı yenilikçi bir teknik olan kolajı temsil eder. Sanatçılar, eserlerine farklı dokular ve malzemeler ekleyerek geleneksel resim sınırlarını aşmışlardır. Aşırı düşünce ve analiz. Görseldeki nesnelerin keman, gitar, şişe gibi parçalanmış ve yeniden birleştirilmiş hali, kübizmin sanatın duygusal yönünden çok, entelektüel ve analitik yönünü ön plana çıkardığını gösterir. Sanatçı, nesneyi duygularıyla değil, aklıyla analiz eder ve onu yeniden inşa eder. Soyutluk ve kapalılık. Akımın, nesneleri parçalayıp yeniden birleştirmesi, sanat eserini dış dünyanın kolayca anlaşılan bir kopyası olmaktan çıkarıp, daha soyut ve anlaşılması güç bir hale getirmiştir. Bu görsel, kübizmin, nesneleri geometrik şekillerle parçalayarak çoklu bakış açısıyla sunan, entelektüel ve analitik yönü ağır basan, geleneksel perspektifi reddeden devrimci bir edebiyat ve sanat akımı olduğunu eksiksiz bir şekilde özetlemektedir.